Merhabalar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle patlıcan yemeği yapacağız. E, kelepçeli ke-, e, kek kalıbında yapacağız. E, bunun için bir kilo patlıcana ihtiyacımız var. üç tane soğan, e, üç tane domates, e, üç yüz gram kıyma, bir tane, bir ya da iki tane, e, biber. Benim, e, şey kapya biberi ben buzluktan çıkarttım, yazdan koymuştum. E, bir bardak yağ ve çeşitli baharatlar. Baharat tabii ki size kalmış. İlk önce patlıcanlarımızı yağlayıp fırında kızartacağız. Yani yağda, tavada kızartmayacağız ki ağır olmasın diye. Şimdi patlıcanlarımı tepsiye yağlı kağıt serdim. Patlıcanlarımı alıyorum. Pardon. Şöyle. Bunları güzelce fırça yöntemiyle güzelce yağlıyorum. Tuz eklemeyeceğim çünkü, e, pişirirken de koyacağımız için. Bunları böyle iki yüz elli derece fırında arkası önü pembeleşince fazla da kızarmasına gerek yok. Çünkü bir daha fırına girecek. Yani, e, elastiklerini hani kıvrılabilip olması, kıvrılabilmesi bizim için daha iyi. Çünkü bunları biz, e, kek kalıbına, yani kelepçeli kalıba yerleştireceğim ben. <clears throat> Şimdi bunları güzelce yağlıyorum ve doğru fırına gidiyorum. Bunlar fırında pişerken biz de içini hazırlayacağız. İçi de tabii ki de klasik bir karnıyarık içi düşünün. Onun gibi. Bunların isterseniz arasına, e, patates de koyabilirsiniz. Yani kat kat döşeyip. Ama ben, e, patatesi istemedim bugün. Şimdi bunları ben doğru fırında pembeleşinceye kadar kızartmaya gönderiyorum. Evet, patlıcanlar fırında pişerken yağım kızdı. İçine soğanlarımı atıyorum. Yağda patlıcanları yağladığım yağdan ilave ediyorum. Hani ekstra bir yağ kullanmıyorum. O yağ hem patlıcanlara hem buna yetecek bir şekilde. Öncelikle güzelce soğanlarımı kavuruyorum ve sırasıyla biberini, kıymasını, domatesini ve diğerlerini ekleyeceğim. Şimdi soğanlarımız kavrulsun. Evet, soğanlarım kavruldu. Şimdi kıymayı ilave ediyorum. Kıyma da rengi değişene kadar kavuruyorum. Evet, kıymamız kavruldu. Biberlerimizi atıyorum. Şöyle de bir kavuruyorum.
Arkasından domateslerini ilave ediyorum. Az bir şey maydanoz da var içinde. Ve sırasıyla kimyonunu, karabiberini, pul biberini, toz biberini ve tuzunu da ilave ettikten sonra karıştırıyorum. Bu aşamada salça koymuyorum. Salçayı koymayı unutmuşum. Ee, salçalı sosunu sonradan yapacağım için içine salça koymuyorum, ağır olmasın diye. Şimdi bunları güzelce kavuruyorum ve altını kapatıyorum. Bu arada patlıcanlarımız da fırında olmak üzere. Birleştirirken gene beraberiz. Evet, e, içim hazır. Üzerine e, maydanoz e, döktüm azıcık. İçim hazır. Kek kalıbım hazır. Kelepçeli dedim ama kelepçeli kalıbım <laughs> doluymuş. O yüzden buna yapacağım. E, bir de kaşar peyniri, onu söylemeyi unutmuşum. Şimdi patlıcanlarımızı şöyle diziyorum. Böyle böyle patlıcanlarımız e, altı böyle kapanana kadar dizip geliyorum ben. Evet, güzelce dizdim. Şimdi harcımızı şöyle boşaltıyorum. Güzelce her tarafına eşit gelecek şekilde döktüm. Şöyle. Yalnız e, patlıcanların kalan, e, kalın kısımları, yani uç kısımları dışarı gelsin. Yani kök kısımları diyeyim. Onlar daha şey piştiği için üstünde kızarması daha güzel oluyor. Şimdi bu kadar koydum. Şimdi bunun arasına tutması için birbirini kaşar ilave ediyorum. Şöyle. Üstüne de kaşar koyabilirsiniz. Bu tamamen sizin zevkiniz. Bu arada kanalıma abone olun. Beğenilerinizi bekliyorum. Bu ara e, bir şey bahsetmek istiyorum. Kanalımda e, yeni bir video çektim ama daha yüklemedim. E, evde yapabileceğimiz ufak tefek dekorasyon işleri yapmaya başladım. Yani evde olan malzemelerle geri dönüşüm, hani evdekileri değerlendirmek amaçlı. Onu da çektim. Onu da en kısa zamanda yükleyeceğim. Bugün yarın yüklerim.
Eğer öyle şeyler de istiyorsanız bana belirtirseniz, yani videonun altına yorum yaparsanız ona göre e, arada bir öyle videolar çekip atacağım. Şimdi bu böyle tekrardan hafif şöyle bir kaşar koyuyorum. Şimdi bu kalan kısımları üzerine böyle kapatıyorum. Şöyle. Böyle kapatıyorum. Kalan e, patlıcanlarımı da üzerine, mesela tam kapanmadı diyelim. Bunları da şöyle tam kapanacak şekilde. Çünkü e, kıymalar açık kalırsa fırında yanma ihtimali yüksek. Böyle. Ya bunun e, klasik diyeceksiniz, hani hiçbir şeyi yok ama e, çevirdiğiniz zaman e, güzel bir sunumu oluyor. En azından hani bir misafiriniz gelse bile ortaya koyabileceğiniz güzel bir yemek. Hemen e, servis yapabileceğiniz. Onun için bunu tercih ettim. Ben şimdi bunları güzelce dizip ondan sonra tekrardan geliyorum. Evet, bir yemek kaşığı salçayla yarım çay bardağı suyu açtım. Çünkü çok sulu olması gerekmeyen bir yemek bu. E, kendi e, içinin harcının da iyi kötü suyu var. Onun için çok fazla ben bu yemekte sevmiyorum sulu olmasını. Daha kuru olması daha tercihim benim. Bunu da üzerine şöyle güzelce bir döktükten sonra doğru fırına gidiyor. Şöyle yapalım. Yani üzeri kızarana kadar yahut da pembeleşene kadar ya da siz nasıl isterseniz, tamamen damak zevkinize kalmış. Ee, kaşarımı atmadım. Çünkü niye atmadım? Şimdi buraya atarsam yanacak ve ters e, e, fırından çıkarttığımda kötü bir görünüm olacak. Çünkü pişmesi gereken bir yemek. Hani koyarsam da çıkaracağıma iki üç dakika kala koyacağım. Koyarsam şayet, o zamanki <laughs> ruh halime bağlı. O zaman e, yanmaz, hem hemen de e, kızarmış olur. Şimdi bunu ben direkt yüz seksen beş derecelik fırında, yani maksimum otuz dakika diyelim. Ama tabii herkesin fırını farklı olduğu için siz daha az ya da daha çok e, tutabilirsiniz. Şimdi doğru fırın yolculuğumuza başlayalım.
Evet, yemeğimiz pişti. Ben böyle süsledim. Kalan kaşarı üzerine ekledim. Sıcaklığına eriyecek. Umarım beğenmişsinizdir. E, yorumlarınızı e, videonun altına bekliyorum. E, kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Şimdilik bu akşamlık bu kadar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. İyi akşamlar.